Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli arkadaşlarım. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün meclisimizin açılışının yüzüncü yılıdır. Biz çocuklar bugün hem mutluyuz hem üzgünüz. Mutluyuz çünkü bugün bizim bayramımız. Üzgünüz çünkü okulumuzdan uzağız. Bugün sizlere gösteri veya dans hazırlayamadık. Koronavirüs salgını yüzünden evlerimizdeyiz. Alakova İlkokulu iki A Parlayan Yıldızlar sınıfı olarak şiirlerin en güzeliyle İstiklal Marşı ile huzurlarınızdayız.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda, fışkıracak toprağa sıksan şu eda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da eda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu Kazanmak ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sanı yok, ırkımı yok izmirler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.